Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Radgol Engine oynuyoruz. Radgol Engine'de uzun kuleler çıkacağız da bu ne lan? Şimdi <clears throat> şu kuleden çıkmaya başlayalım hemen. Arkadan ses müzik gelebilir. O yüzden üzgünüm. Müzik gelebilir. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Şimdi buradan kayacağız. Kemiklerim kırıldı. Şimdi nereden çıkalım? Şuradan çıkalım artık. Dun durun dun durun durun. Çık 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 çık. Buradan çıkmak en kolay, buradan çıkılıyor zaten. Çünkü burada anlayabilirsiniz. Roblox Radgol Engine oynayanlar bilir. Direkt şey üstüne atıyor. Gidemiyorum ya. Kalkmam lazım. Kalkmam lazım. Koş koş koş. Ana düştüm lan. Dol. Şunları bir iteyim de. Çık lan. 3, 2, 1. Boyunga. Lan bu düşmedi ya. Aferin. Küçük kafalı. Küçük kafalı kardeş. Aferin. Küçük kafa seni. Ay Emir. Benim de adım Emir kanka. Ne güzel. Hani çıkak. Don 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 don. Çık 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 çık. Arkadan ses gelebilir. Şarkı. Çık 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 çık. Şu bina çok kolay çıkılmıyor. Aynen, bu bina çok hızlı çıkıldığı için o bina çok kolay çıkılıyor. Gözüküyor ama çok zor. Kaç blok anlamadım ki. Neyse. Taş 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 taş. Taş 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 taş. Oo. Şimdi şurada bir çocuk olsaydı da şuradan kemiklerimiz ne güzel, ne güzel. Ölüyorum anne. Baba baba baba. Ah. Ah.
Evet, sadece öldük. Çok iyiydi. Şimdi sırada bu kule var. Bu kuleye çıkmış mıydık la? Galiba çıkmıştık ama neyse. Dola basıyorum 2 saat. Radgol Engine. Arka arka. Dan dan dan. Ölüm. Ölüm tesisi. Ölüm tesisi. Şundan da. Aa, bunu gene mi ya? Küçücük yerden atlıyorum. Şuradan atlayıp videoyu bitireceğim. Biraz kısa oldu. Hemen. 3, 2, 1. 1. Oh. Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Bir sonraki video uzun.